Bugün sizlerle birlikte maç oynayacağız.
Can't keep it down, time's running out. Here we go. Come with me now, stand up and shout. Let 'em all know. We're gonna let 'em all know.
Çok ses var ya.
Not anymore. I'm keeping score. Here we go. Stop on the floor, knock down the door. Let 'em all know. We're gonna let 'em all know. We got the power. We got the power. Let's start a revolution. Stand up all together now. One voice, one truth, one sound.
Tamam, oldu. Yapabildik. Şimdi yeniden kuracağız. Galatasaray, Beşiktaş ya da Fenerbahçe olsun. Hadi bakalım. Çok güzel bir yeneceğiz bunları şimdi. <clears throat> Aslan başlattı. Abdülkerim. Gabriel Sara. Gabriel Sara ilerliyor. Gabriel Sara. Verdi Icardi. Icardi. Ferdi Icardi yere düşürdü. Icardi yerde. Faul kullanmış Osimhen. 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 Osimhen topu aldı Osimhen. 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 Gol. Gol Osimhen. Osimhen. <coughs> Kusura bakmayın. Birazcık şey oldu. Hıçkırıklandım. Hıçkırık. <coughs> En-Nesyri, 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 Abdülkerim, Abdülkerim'den Osimhen'e, Osimhen, Osimhen'den Osimhen Icardi, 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 Icardi döndü. Osimhen'e, Osimhen tuttu, Osimhen, Osimhen. İkinci golüyle Victor Osimhen, Victor Osimhen, Victor Osimhen. Osimhen, Osimhen çekti Ayhan, Ayhan. Kaan Ayhan'dan Osimhen tutamadı. Amrabat. Yusuf En-Nesyri. Pasını verdi Szymański. Pasını veremedi Torreira. Torreira. Torreira çekildi. Torreira.
3-0 Torreira. 28. dakika. Torreira'dan 3-0 yaptı. Szymański, Szymański degaj attı. Muslera pasını verdi Ayhan. Ayhan, Ayhan'dan Şalay. Salay. Salay. Salay döndü. Salay Osimhen'e verdi. Osimhen. Osimhen Icardi'ye. Icardi tutamadı. Taç atışı Galatasaray taç kullanacak. Salah'ı. Salah'ı Davinson Sanchez. Davinson Sanchez'den Torreira. Torreira'dan Yunus'a. Yunus. Saplamalı mucide. Yunus Akgün. Yunus Akgün. Abdülkerim. Sara. Sara pasını verdi Osimhen. Osimhen. Osimhen yerde kaldı. Hakem devam dedi. Yusuf En-Nesyri. Yusuf En-Nesyri. Kahveci. İrfan Can Kahveci. Yusuf En-Nesyri, Ferdi. Amrabat tutamadı Salah'ı. Salah'ı gidiyor. Salah'ı. Salah'ı topu kaptırdı. Sanchez. Sanchez. Sanchez gidiyor. Sanchez topu kaptırdı. Yusuf En-Nesyri geliyor. Yusuf En-Nesyri. Maçın ilk yarısı bitti. İkinci yarıda neler olacak bakalım. Batshuayi'yi oyuna alalım. Mertens'i oyuna alalım. Mertens'i Salah'ın yerine alalım. İkinci yarı başlamıştır. İkinci yarı başladı. Hemen müdahale edecekler. Torreira. Yunus Akgün. Yunus Akgün zor geçti. Yunus Akgün yerde kalamadı. Amrabat, Szymański, Yunus Akgün. Yunus Balı. Yunus Balı Ferdi'ye kaptırdı. Torreira, Torreira. Davinson Sanchez'e. Davinson Sanchez, Osimhen'e, Osimhen döndü Batshuayi'ye. Batshuayi geçiyor, Batshuayi. Batshuayi, Batshuayi, Batshuayi. Hadi Batshuayi. Hop döndü. Batshuayi. Batshuayi.